Bir günde Mardin'de ne yenir? Bu kahvaltı gömme zamanı. Şimdi şey diyecek, boğazdan da girmemiş, nasıl başarılı oluyor? <laughs> Tadından belli.
Yani kaburgayı sabah, akşam yesem doymam.
Tadı yok ya. Adana Dostlar sofrasına geldik. Bir dakika. Heh. Adana Dostlar Kebap. Kıymetli dostlar, herkese Mardin'den sevgiler, selamlar. Bugün Mardin'e geldik. Bir gün öncesinden geldik. Sizlere yarın efsane video hazırlayacağız. Bu videoda sizlere 5 mekan seçeceğiz. Ailenizle birlikte rahatlıkla gidebileceğiniz mekanı seçmeye çalışın efendim. Hazırsanız Adana kebabımız gelecek, künefemiz gelecek, kaburga dolmamız gelecek, serpme kahvaltımız gelecek. Pizza yemeye gideceğiz yarın. Kafro'ya gideceğiz efendim. Ama ilk önce sabah kahvaltıyla start veriyoruz. Hazırsanız videomuz başlasın. Evet dostlar, Mardin'deki ilk durağımıza geldik. Arkamdan da görmüş olduğunuz gibi eski Kız Lisesi'nin önündeyiz. Zaten herkes burada fotoğraf çekiyor. Burayı unutmak imkansız. Mekanımız tam karşımızda. Hanzade Kafe Restoran'a geldik. Burada güne Mardin'de serpme kahvaltıya başlayacağız. Hazırsanız serpme kahvaltımız başlasın. Halil Ustam, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Genç bir arkadaşı görmek bizi mutlu etti.
Teşekkür ediyorum.
Neler yapıyorsunuz burada?
Genelde biz serpme kahvaltı adına çalışıyoruz.
Tamam.
Sabahların. Yöresel kahvaltımız var.
Kahvaltının dışında başka bir şey yapıyor musunuz burada?
Yani restoran faaliyetine giriyoruz.
Yakında yemekler de çıkacak burada.
Aynen. Yemekler de çıkacak, o faaliyet üzerine çalışıyoruz.
Mekanımız kaç yıllık?
Mekanımız ortalama 7 yıllık.
7 yıldır kahvaltı veriyor musunuz burada?
7 yıldır kahvaltı veriyoruz.
O zaman Halil şöyle bir şey yapalım. Ben seninle standart bir kahvaltı alayım. Kahvaltının içinde ekstra hiçbir şey olmasın. En az 2 kişilik başlıyor değil mi kahvaltı sizde?
Aynen. Yani tek kişilik de veriyoruz ama iki kişilik hani kahvaltı, serpme kahvaltı olduğu için iki kişilik daha fazla, daha güzel ürün geliyor, daha ihtişamlı oluyor.
Tamam. O zaman sen bana 2 kişilik serpme kahvaltı ver. En sonunda masada bazı sorularımı sana soracağım.
Tabii.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, o zaman sendeyiz. Evet, kahvaltıya giden ikramlarımız hazır. Halit, burada ne var sayabilir misin?
Tabii. Süzme yoğurdumuz, yanında toz fıstık var. Köz biberimiz, kendi imalatımız, kendimiz yapıyoruz. Portakal reçeli, domatesimiz, biber, patlıcan, köz biber, süzme yoğurdu da.
Tamam.
Üzerinde reçel var, patates püresi, yöresel zeytinimiz, Mardin'de yetişiyor bu. Peynirimiz Diyarbakır imalatı, salatalık, el yapımı çemen, çilek reçelimiz var. Mardin derik zeytini, muz, bal, tereyağı, bu da Diyarbakır peyniri, haydari, kabak püresi, patlıcan püresi, yöresel meyve tabağımız.
Meyve tabağı. İçeride şu an ne yapıyor? Kaç çeşit çıkacak?
Şu an sıcak kara hazırlıyor. 2 kişilik sıcak.
Ne çıkacak orada?
Kavurmalı yumurtamız var.
Tamam.
Kavurmamız yöresel. Menemenimiz var. Patates kızartması, un kavurması Diyarbakır yöresine ait ve sigara böreğimiz var.
Toplamı 29 mu?
Aynen 29 tane, 29 çeşitimiz var toplamda.
Peki Halil, mesela buraya 3 kişi gelse 2 kişi kahvaltı alabiliyor mu sizden?
Alabiliyor.
Alabilir.
Üçüncü kişiden ücret alıyor musunuz?
Yani 100 liralık bir servis ücretimiz var.
Servis ücreti alıyorsunuz.
Aynen.
Peki çocuklardan ücret alıyor musun Ali?
Çocuklardan kesinlikle ücret alınmıyor.
Yaş aralığı var mı abi? İşte 15 yaş altında ücretsiz, ondan sonra ücretli.
Yani 12 yaşa kadar ücretsiz.
12 yaşa kadar ücretsiz değil mi?
Aynen.
Tamam. Peki kahvaltımız kaça kadar var?
Sınırsız çayımız da var. Kahvaltımız saat 3'e kadar devam ediyor.
3'e kadar devam ediyor.
Aynen.
Hafta sonu, pazar, cumartesi hepsi her gün var.
Standart. Standart. Haftanın 7 günü kahvaltımız devam ediyor.
Tamam.
Saat 3'e kadar kahvaltı servisimiz var.
Peki bugün itibariyle fiyat ne kadar peki Ali?
250 liradır efendim ama aynen kişi başı 250 liradır.
Kişi başı. Tamam.
Ama sizin adınıza gelirse tabii ikramımız olacak. Kahve ikramımız da olur.
Evet. Hangisi? İkisinden birisi söyle. Fiyatı mı düşürürsün, kahveyi mi ikram edersin?
Fiyatı da düşürürüm, kahve ikramı da olur.
O zaman Aralık ayı sonuna kadar diyelim. Tamam mı?
Tabii.
Yılbaşından önce gelenler Halil'i bulsunlar. Yemek bizden değil dedikleri zaman fiyat da düşecek, kahve de ikram olacak.
Kahve ikramımız da olacaktır.
Bak sözü aldık. Şimdi değerli dostlar, güzel bir kahvaltımız, güzel bir manzaramız, atmosfer de çok güzel. Yalnız Halil bir şey söylüyor. Halil dedi ki abi hafta sonu gelecek olanlar olursa lütfen rezervasyon yaptırsınlar.
Doğrudur. Genelde yoğun olduğumuz için hafta sonu bir de kahvaltımız Mardin'in gözdesi olduğu için çok talep var.
Doğru mudur?
Ve hafta sonları genellikle rezervasyonla çalışıyoruz.
Evet. Numarayı söyleyebilir misin Ali?
Tabii 554 177 21 21.
Bu numarayı aradıkları zaman rezervasyon yaptırırsalar hiçbir sorun yok değil mi?
Rezervasyonu yaptırabilirler, evet. Sorun yok.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Şimdi bu kahvaltı gömme zamanı.
Afiyet olsun.
Bu bilgiyi verdikten sonra artık yavaş yavaş kahvaltımızı yapabiliriz. Diyarbakır'dan gelirken aç karnına geldim. Çünkü bugün burada gün boyu yiyeceğiz. Allah ne verirse yiyeceğiz. Menemenden dalış yapıyoruz. Menemen başarılı. Şimdi şey diyecek, boğazdan da girmemiş, nasıl başarılı oluyor? <laughs> Tadından belli. Kavurma yumurtamız.
Şöyle yapalım.
Mekan içerisinde konuştuğum zaman dedi ki ya biz birçok ürünümüzü Diyarbakır'dan getiriyoruz. Özellikle kahvaltılık ürünümüzü Diyarbakır'dan getiriyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Gerçekten Mardin'in en güzel yerlerden bir tanesi. Oturursunuz kahvenizi, çayınızı da, kahvaltınızı da güzel bir manzara karşısında yapabilirsiniz. Özellikle burayı seçmemizin sebebi ailenizle birlikte rahat edebileceğiniz bir mekan seçmeye çalıştık efendim. Menemeni kavurması ekstra diye bir şey yok. Hepsi fiyata dahil. Gerçekten lezzetliymiş. Kahvaltımızın detayları bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki mekanımıza geçeceğiz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Biz bunu gömmeye devam edeceğiz. Evet değerli dostlar, Mardin'de ikinci mekanımıza geldik. Neredeyiz? Diyarbakır yolu üzerinde bulunan hemen karşımızda Halk Bankası var. Tam karşısına Kaburgacı Dayıma geldik. Burada Mahmut Usta'nın elinden güzel bir kaburga dolması yiyeceğiz. İsterseniz içeri geçelim. Tüm detayları, nasıl servis yapılıyor, ikramlar nelerdir, fiyatlar hepsi ustamızdan dinleyelim. Hazırsanız içeri geçiyoruz. Mahmut Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin abi?
Sağ olun Erdal Bey. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir, sağ olasın abi. Mardin'de bir günde ne yenir videosu çekiyoruz.
Başınız.
Kaburga dolması olmazsa olmaz dedik. Yanına geldik. Öncesinde bu mekan nasıl çalışıyor? Sonrasında mutfağına geçelim abi.
Hay hay, başım gözüm üstüne. Bizim kaburga dolmamız var.
Evet.
Tamam.
Kaburga dolmamızın yanında içli köftemiz var, bumbar dolmamız var, ızgara ve kebap çeşitlerimiz, Mardin kebabı dediğimiz.
Evet. Evet.
Ayrıca gelen turist misafirlerimize Mardin tabağı da çıkarıyoruz biz.
Evet.
Yani onları da düşünerek tabii ki grup halinde.
Ama saç tava da yapıyorsun.
Tabii saç tava da yapıyorum, saç kavurma da yapıyorum bunların hepsini.
Evet. Evet.
Buyurun görebiliriz isterseniz.
Mutfağa geçelim abi istersen.
Tabii ki buyurun. Buyurun.
Hadi o zaman başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi kaburga dolmamızı öncelikle gösterelim. Bu gördüğünüz.
Mahmut abi içinde ne var?
Şimdi bu kaburga
Kocaman bir kazan var. Sen bize anlat abi.
kocaman bir kazan olması şu şekilde, kaburga dolmasının rahat pişmesi için bu kazanı o şekilde getirmişiz efendim. İçinde gördüğünüz gibi soslu, kendi kaburganın yağlarından soslu bir suyumuz, yağlı suyumuz var efendim. İçinde de özel hazırlatılmış iç pilavımız var. Tabii iç pilavımızın içinde de badem var. Bademleri de ayrıca de üzerinde ekstradan bırakabiliyoruz. Özelliği 5-6 saat buharda pişmesidir bu kaburga dolmasının. Yanında gerdanı, inciyi ekstradan yanında pişiriyoruz biz.
Peki Mahmut abi her zaman var mı sende? Günün her saatinde ne zaman gelsek yok mesela. Öyle söyle abi bana.
Benim günlük yapılıyor kaburga dolmam. Sabahleyin saat 5'te gelirim, kaburga dolmamızı hazırlarım.
Tamam.
Bu şekilde ateşe bırakırım. Saat 11.30'dan başlar servisimiz.
Tamam.
Akşam saat 10'a kadar, kapanış saatine kadar kaburgamız oluyor.
Anladım abi. O zaman Mahmut abi sen bize iki kişilik bir kaburga dolması ver abi. Detayları masada seninle birlikte alalım.
Tamam, başım gözüm üstüne, buyurun.
Hazır mısın abi?
Hazırım, buyurun masamıza geçelim. Kaburga dolmamızı nasıl servis edeceğimizi size göstereceğiz. Şöyle gördüğümüz gibi pilavımızı, neden bu pilavımızı ekstradan koyuyoruz? Tabii kaburga dolmasının içinde de pilav var. Tepsinin etrafı boş kalmaz. Şöyle gördüğümüz gibi bu kaburgamız 2 kişilik. Şöyle dediğim gibi badem ekstradan tekrar döküyoruz. Evet, bu kaburgamız böyle.
Kendi suyunu bırakıyorsun.
Kendi suyunda, kaburgalarından, o yağlarından süzülen suyu tekrar sos olarak kullanıyoruz efendim böyle.
Bu şekilde masaya geçiyorsun abi.
Bu şekilde masada kemiklerini ayıklarak servis yapıyorum.
Peki gelmeden önce rezervasyon yaptırma imkanımız var mı?
Kesinlikle hayır, ama grup halinde oldu mu rezervasyon yapmak zorunda.
Tamam.
Ayrıca cumartesi pazar günleri yoğunuz. Rezervasyon yapılırsa daha iyi olur. Biz mahcup olmayız hiç olmazsa misafirlerimize karşı.
Abi masamız hazır. Şimdi Mahmut abi ben hemen sana söyleyeyim. Şöyle bir iki kişilik kaburga dolmamızın fiyatı bugün itibariyle ne kadar abi?
Bu gördüğünüz gibi birebir 2 kişilik. Kişi başı 345 liradan, 2 kişilik 690 liradan.
Evet. 700 lira diyelim abi.
700 lira.
Ne var bunun içinde abi 700 lira?
Bunun içerisine öncelikle çorbamız dediğimiz 2 az çorba, 2 mevsim salatası, 2 dövme buğday yoğurtlu diyelim, mehir dediğimiz bizim dilimizde.
Tamam. Evet.
Güveç, etli güvecimiz efendim.
Evet.
Bumbar dolması. Bir de iki bet ve haşlanmış köfte diyelim, bir tane de ondan.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi 2 kişilik kaburga dolması, kuzu kaburga dolması. Bunlar hepsi fiyata dahil. 2 ayran da dahil, irmik helvası da dahil.
Suyumuz, ayranımız, bütün ikramımız hepsi kalkıyorsun.
Her şey dahil.
İki kişi 690 lira para veriyorsun.
690 lira çay su sınırsız zaten. Biz onu hesaba katmıyoruz.
Katmıyorsun hesaba. Önce nereden başlayayım abi? Mumbardan mı yoksa buradan mı?
Önce çorbayla başla istersen abi. İçtin mi?
İçtim çorbamı ben abi.
Sen nereden başlamak istiyorsun abi?
Bir içli köftenin şeyin tadına baksın güveç.
Güveçten.
Evet.
Bu da başarılı bu arada. Etli bir bu arada. Kaç yıldır bir işteyiz abi?
Ben yaklaşık 14-15 yaşımdan beri bu işi yapıyorum. Yani ben doğru dürüst mesela demek istedim ben sana dedim. Ben esnaflığı okudum. Şey okumadım okulu. Ortaokulu bitirdim ondan sonra.
Evet.
Ama bu işin piriyiz. Bana eti söyle.
Bu arada ben bir dipnot vereyim. Mahmut abi dedi ya ben çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum.
Buyurun abi. Evet abi.
Sene 2001 Gazi Köşkü'nde, Diyarbakır Gazi Köşkü'nde kaburga dolması veriyorduk orada.
Evet. Evet.
Bunu ben çok ayıklamışım abi. Ve adam diyor ki iki çatalla nasıl ayıklıyorsun? Elini sürmeden.
Evet abi. Çok bize de söyleyenler çok söylüyor yani öyle.
Evet. Şimdi bu bir sanattır.
Evet.
Pişirmesi, sunumu da bir sanattır abi. Yani kaburga dolması gerçekten herkesin tatması gereken bir lezzettir. Herkes yapamaz. Oh. Şimdi daha güzel oldu abi ya.
Evet.
Başta biraz az geldi.
Çünkü biliyorsun düğünlerde biz kaburga dolmasını düğünlerde ve bayramlarda biz kaburga dolmasını kahvaltıda yiyoruz.
Aynen öyle. Peki son bir şey soracağım abi.
Kahvaltı yapmıyoruz. Evet.
Bu etimiz kuzu mu, keçi mi? Hayvanın zaten bir sahibi soluludur ya. Böyle bir muhabbet de var abi. Sen onu söyle abi ondan sonra.
Abi bu kaburga dolmamız şu an kuzu.
Heh.
Çünkü oğlak yılda bir ay oğlak kullanabiliyoruz.
Evet.
O da kuzunun yetişmesi yani ayında olduğu için. Ondan sonra genellikle biz kuzu kullanıyoruz. Koyun da bize olmaz. Her aldığımız kuzu 9 kilo atması gerekiyor.
Olmaz. Çünkü hayvan çok büyük olduğu zaman.
10 kilo 9 kilo. Büyük olduğu zaman koku verir.
Heh.
Ha, lezzetli olur. Ama kokudan çoğu misafirlerimiz rahatsız oluyor. Yani ben bile o kokudan rahatsız oluyorum.
Evet.
Ama lezzetli olur.
Anladım abi.
Yetişkin hayvanı. Şimdi kaburga dolmamızı biz ön planda tuttuğumuz için bizim favori yemeğimiz o. Ama kaburga dolması sevmeyenler için mesela tavuk şişi olsun, kanadımız olsun.
Evet.
Izgara ve kebap çeşitlerimiz, saç tava, saç kavurma. Bunlar da bu alternatif yemeklerimiz de var.
Onların dışında onlar da mevcuttur.
Bunların dışında bunları da servis yapabiliyoruz. Tabii ki.
Abi eline koluna sağlık. Çok teşekkür ettim.
Afiyet olsun abi.
Değerli dostlar, içtiğiniz su, ayran, salatalar, mumbar dolması, bu içli köfte, tatlı hepsi dahi 690 lira. Bugün bir Adana kebap yediğiniz zaman kişi başı 250 lira, hemen hemen aynı hesap. Ama bu lezzeti belki tatmayabilirsiniz. Kesinlikle Mardin'e gelmişseniz mutlaka mutlaka Mahmut Ustam'a uğrayın derim. Hafta sonu geliyorsanız rezervasyon yaptırmayı unutmayın efendim.
Tabii ki. Evet.
Biz bunu gömelim. Bir sonraki mekanda buluşmak üzere efendim. O çok böyle bahsettiniz, işte abi gitmen gerekiyor, yemen gerekiyor dediğiniz yerdeyiz. Neredeyiz? Midyat'ın 10 kilometre dışında bulunan Kafro köyüne geldik. Kafro, meşhur Kafro pizzayı denemeye geldik dostlar. Bugün sizlere izin verdikleri doğrultuda sizlere göstermeye çalışacağız. Sistem nasıl, lezzeti nasıl, fiyatlar nasıl, sunum nasıl hepsini göstereceğiz. Ve en sonunda gerçek yorumlarımı sizlere burada paylaşacağım. Hazırsanız içeri geçiyoruz. Hamuru elle mi açıyor, makine mi açılıyor abi?
Elle açılıyor.
Elle değil mi? Tüm hamuru da elle açılıyor. Evet. Ha, ikinci fırın da var orada. Bak orada ikinci fırın da. İki fırın var değil mi? Yoğunluğu karşılayabilmek için. Ben demek tek fırın var. İki fırın varmış.
En eskisi o köşedeki, sonradan bunu yapıyor.
Evet, sonradan o yaptılar. Tamam. Böyle burada ablalar hazırlıyor.
Bu nereye abicim? Karışık. Evet. Şu yandakiler ne? Neli?
Kabak patlıcanlı oluyor. Tavuk eti de var içinde.
Bunlar da diğer çeşit pizzalar değil mi? Evet. Evet dostlar, pizzamızı istedik. Pizzamız bu boyutta geliyor. Standart mı boyutunuz usta?
Boyutları standart, tek kişilik. Hamuru ince, 8 dilimden oluşuyor.
8 dilimden oluşuyor. Peki kaça kadar pizzanız var? İnsanlar kaça kadar gelebiliyorsun?
11'den akşam 7'ye kadar hizmet vermekteyiz.
Akşam 7'ye kadar hizmet ediyor. Peki en çok sevilen pizzanız bu muydu?
En çok ikinci sırada geliyor.
İkinci sırada geliyor.
Hı hı.
Kaç çeşit pizzanız var normal toplamda?
10, 16-17 tane.
16-17 tane.
Tanesi sezonlu değişiyor.
Evet.
Ama 15 tane şu anda var.
15 tane var yani. Halihazırda var. Böyle bir tek kişi gelip bunun itibariyle fiyat ne kadar?
Nasıl? 220 TL.
220 TL. Yanında şöyle soslar geliyor.
Acı, dövme sarımsak, kekik, fesleğen var bir tane.
En çok hangisi yakışıyor buna?
Hepsi yakışıyor.
Hepsi yakışıyor değil mi? Ayran fiyatı ne kadar peki?
O da 30 TL.
30 lira. Anladım. Keçi peynirinden yapılmış. Özelliği o.
Keçi peynirli, evet. Bu keçi peynirli ismi İzla çünkü peynirin bir bizim İzla dağlarından geliyor.
Tamam usta. İzzat nereden?
Bu bölgenin ismi.
He, ben İtalya anlamıştım ya. Oradan esinlenmişsiniz diye düşündüm de. Buradan esinlenmişsiniz ya.
Evet. Çünkü bizim bölgenin ismi İzla Dağları.
He, İzlo dağlarından geliyor İzla. Keçi peyniri oradan geliyor. Ben genellikle eti seviyorum ama kameraman arkadaşım benden önce davranmış, peyniri istemiş. Etli olan var mı böyle gurme, böyle kavurmalı, sucuklu falan?
Etli tavuk eti var. Kavurmalı yok, kullanmıyor. Sucuk var.
Sucuklu falan var mı?
Sucuklu var, evet.
Ama en çok sırada istenen buydu, ikinci sıra değil mi? Evet. Eline koluna sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Şimdi ben dedim ya, kameraman yanlış bir seçim yapmıştı. Peynirli seçmiş. Ben peynir sevmiyorum abi. Ben etçiyim. Dedim ki etli bir şey yok mu böyle karıştıralım böyle. İçine sucuk olsun, ondan sonra şey olsun, böyle olsun da olsun böyle. Dedi ki yok öyle yok dedi. Ya tavuklu isteyebilirsiniz, ya hindi füme isteyebilirsiniz, ya sucuklu isteyebilirsiniz diye. Standart bu şekilde. Biz dedik ki hindi füme isteyelim. Şöyle bunun içinde ekstra zeytin var. Tabi bu arada zeytine çekirdekli, haberiniz olsun. Çok fazla böyle şeye müdahale etmek istemiyorum. Orijinali bozulması istemiyorum. Bismillah. Bu ne esprisi onu anlamadım. Tadı yok ya. Vallahi tad alamıyorum.
Et gelmedi, ben mi kaçırdım ya? Bir de şunu deneyeyim. İnan hiç tad alamıyorum. Yeminim sana bir şey gelmiyor ağzıma, damama. E işte. Ya şimdi biz yedik bitirdik ama bir şey unuttuk. Bunların farklı sosları var. 4 tane böyle. Ben şimdi bu en baştakini denemek istiyorum. Hepsini tek tek böyle deneyeceğim. Dedi ki soslara daha güzel oluyor. Sosu unuttuk aslında. Şimdi videonun sonunda aklımıza geldi. Böyle sosu denemek istiyorum. Ben ondan bir şey anlamadım. Bir de bunu deneyeyim. Bir de bunu deneyeyim. Son. Şöyle yapayım. Hı. Bu arada ekmek çok ince ha. Bu güzel. Bu sosu deneyin. Yemekleri çok başarılı. Ustaları çok çok iyi kendini geliştirmişler. Odun ateşinde olması iyi ama bana hitap etmedi. Onu açık söyleyeyim. İlk defa bir videoda olumsuz konuşuyorum. Ayrı bir şey de söyleyeyim. Sucuklu yiyebiliyorsunuz, tavuklu yiyebiliyorsunuz ve füme etli hindi yiyebiliyorsunuz. Böyle üçünü karıştırma imkanınız yok. Ben böyle gurme pizza istemiştim ama buraya gelenlerin çoğu bunları çok seviyor. Onların en çok beğendikleri biz tercih ettik. Ama bana hitap etmedi. Bu kadar yolda yemeğe geldi mi bilmiyorum. Düşündüğüm zaman Diyarbakır'da daha iyisini yemişim diye düşünüyorum. Evet değerli dostlar, bir sonraki mekanımıza geldik. Artık sıra akşam yemeğine geldik efendim. Neredeyiz? Mardin'de Yenişehir'e geldik. Ravza Caddesi'nde hemen karşıda Hilton var. Biz nereye geldik? Adana Dostlar Kebap Salonu'na geldik efendim. Burada da Mardin kebabını yiyeceğiz. Mardin kebabı daha önce yememişseniz ustam bize başından sonuna kadar anlasın. Hazırsanız kebap yemeye geçiyoruz. Hadi o zaman başlıyoruz. Zeki Ustam kolay gelsin.
Merhabalar, geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Mardin'e geldik, Mardin kebabını yemeye. Şimdi Mardin kebabı var mı gerçekten? Varsa içine neler giriyor?
Gerçekten, gerçekten Mardin kebabımız var, mevcuttur.
Evet.
Bizim Adana dostlarda yenilir.
Evet.
Mardin'imizde yenilir. Tarihi yöresel yemeklerimizden bir tanesidir.
Evet. Evet.
Şöyle etimizi tanıtalım. Kuzu etimiz.
Kuzu kaburga mı abi?
Kuzu kaburga etimiz. İçerisinde maydanoz, charleston biberimiz, soğan. Tamamı da bu şekilde karışım olarak hepsini beraber.
Kestikten sonra
Evet. İhtiyacımız olduğu kadar. Taze taze.
burada zırhtan geçirilmiş.
Buzluktan geçirilmiş, hazırlanmış olan kıymamız.
Evet.
Mevcut hazır kıymamız.
İçinde biberimiz de var.
Evet, içerisinde al biberimiz var, kırmızı biberimiz. Şöyle.
Neyimiz eksik abi orada?
Sadece terbiyemiz.
Tamam.
Mardin yöresel yemeğinin terbiyesi eksik. Şu şekilde böyle.
Tamam. Onu ekledik abi. Sonra harmanladın.
Harmanlıyoruz bu şekilde güzelce.
Evet. Toz biber, acı biber yok mu abi? Kullanmıyor musun?
Genelde Mardin yöresel yemeği kebabı acısız.
Kebabında.
Etin tadını alabilmemiz için zaten içerisinde yeşil maydanoz, al biberimiz, soğan içerisinde olduğu için toz biberlerle onun tadını bozmuyor.
Tamam abi. Peki bir porsiyon kaç gram veriyorsunuz abi?
160.
160 gram veriyorsunuz değil mi abi?
160.
Tamam abi. Sendeyiz abi. Peki bu kebabın dışında başka hangi kebap çeşitleriniz var abi?
Adana ızgarayla bütün ızgara çeşitlerimiz mevcuttur.
Tamam abi. Tamam abi. Bu bizim yarım porsiyon kuşbaşı kaşarlı pidemiz. Bu da bizim tek lahmacunumuz. Standart değil mi ustam bunlar? Tamam abi. Evet, kebaplarımız hazır. Evet. Bir porsiyon Mardin kebabımız. Sen ne diyorsun? Oh. Tamamdır.
Olmazsa olmazlarımızdan.
Biberimizi ekledik.
Evet, da domatesimiz.
Domatesimizi de ekledik.
Afiyet olsun.
Bu şekilde.
Bu şekilde. Mardin yöresel kebabımız bu şekildedir.
Peki değerli ustam kaça kadar kebabımız var?
10'a kadar. Hizmetimiz 10'a.
Akşam 10'a kadar kebap çeşitimiz var.
12'den 10'a.
Gündüz 12, akşam pazar günü açık mıyız?
12, akşam 10'a kadar efendim. Açığız efendim.
Abi eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettim.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olasın abim benim.
Sağ olun.
Eyvallah. Evet dostlar, masamız hazır. Yarım porsiyon kuşbaşı kaşar pide istedik. Bugün itibariyle 100 lira. Bir porsiyon Mardin kebabı istedik. Bugün itibariyle 195 lira. Tek lahmacun istedik. Onu da göstermeyi istedim size. Onun da fiyatı 43 TL. Yanına gelen 1, 2, 3 ve çiğ köftemiz de 4 ve şurada 5 olacak şekilde ikram olarak geliyor. Kebabın yanında fırın çeşidi de mevcuttur. Onu da size göstermek istedik. Onu da size göstermek istedim efendim. Şöyle bir Adana kebabını göstermek istiyorum. Şöyle zırh dedi. Kuzu kaburga. Etin tadı gerçekten geliyor ya. Mardin kebabı varmış. Ve Mardin kebabı da bu şekilde hazırlanıyor. Onu özellikle Zeki Usta bize söyledi. Gerçekten güzel. Bir de şöyle bir şey yapayım. Kendime ekmek arasından seçeyim. Torpilli gibi geldi bana, öyle geldi. Normalde 160 gram veriyorlar. Bilginiz olsun. Olur da siz gelirseniz bu şekilde görmeyebilirsiniz ama net 160 gram veriyorlar. Haberiniz olsun efendim.
Oh. Görüyorsun. Bak inceliğe bak. Kebabın ekmeği ince olması lazım ki sen etten tad alasın diye. Kebabı güzel. Ben beğendim. Zaten orada da göstermiş zırhtı. Pidenin tadına bakmak istiyorum dostlar. Güzel. Etten tat alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Etleri güzel bu arada. Şöyle lahmacunu da bunu göstermek istiyorum. Standart lahmacunumuz 3 parça halinde. Şöyle afiyete gömersiniz. İsabetli bir mekan seçmişiz. Mardin'de Adana Dostlar Sofrası. Hem pidesi hem de lahmacunu güzel. Aileye uygun, saat 10'a kadar açıklar. Haberiniz olsun efendim. Kebap konusunda başarılıydı zaten. Birisi bize tavsiye etmişti. İkramlar da başarılı. Fiyatları Diyarbakır'a göre uygun yani. Yani çok pahalı. Eskiden Mardin çok pahalı. Şu an size baktığım zaman Diyarbakır'a göre uygun. 195 lira, 200 lira, 45 lira. Hemen hemen aynı eşdeğer olmuş yani. Değerli dostlar, bunu yiyelim, gömelim, tatlıda buluşuyoruz. Sakın bir yere ayrılmıyorsunuz efendim. Bizlere afiyet olsun. Bir sonraki mekana görüşmek üzere. Değerli dostlar, Mardin'deki son mekanımıza geldik. Mekanımız Ehli Tat Künefe. Nerede? Hemen kebap yediğimiz cadde üzerinde bulunuyor efendim. Mardin Yenişehir Ravza Caddesi üzerinde bulunuyor. Burada güne künefe ile kapanışı yapacağız. Ustamız mekana özgü olan Ehli Tat Çıtır Künefe yapacak. Hazırsanız içeri geçelim. Tüm detaylar ustamızdan gelsin. Vedat ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyidir, sağ olasın. Tatlı için senin önerdiler.
Rica ederim. Teşekkür ederiz.
Sen bize çıtır ehli tat künefe yapacaksın.
En iyisini yapacağız. Doğru yerdesiniz.
En iyisi abi.
Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Tamam abi. Senden standart bir şey istiyorum abi.
Kesinlikle.
Ama öncesinde künefenin dışında neler var abi sizde?
Künefemizin dışında kadayıf çeşitlerimiz var. Şu an tezgahta olduğu gibi katmer çeşitlerimiz var.
Evet.
Bize ait inovasyon katmer çeşitlerimiz de var. Midye katmer gibi. Dediğimiz gibi bayağı zengin künefe çeşitlerimiz mevcut. Bayağı menümüz zengin.
Sizin yanınıza genellikle künefe için geliyor değil mi abi?
Genelde künefe içi kadayıf içinde gelen oluyor, katmer içinde gelen oluyor. Yani bayağı talebimiz var çok şükür. Verdiğimiz hizmetin karşılığını yoğun bir şekilde alıyoruz.
Abi eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Senden güzel bir künefe istiyorum.
Hiç şüpheniz olmasın.
Ama torpilli olmasın ha.
Bu arada biz bu işin ehliyiz. Hiç şüpheniz olmasın.
He, <laughs> bu işte ehli izliyoruz.
Kesinlikle.
<laughs> Evet abi, sendeyiz abi.
Bu çiftli hasırımız.
2 kişilik. Evet.
Normalde herkes tekli kullanır. Biz bunu özel olarak döküyoruz. Bizim kendi Antep imalatımızda çiftli özel olarak döktürüyoruz. İnce düşsün diye. İnce bunu ters düz atıyoruz. İnce ve kalın yerleri dengelesin diye.
Ondan sonra geliyor abi.
Bundan sonra hafif ince bir kadayıf döküyoruz. Üzerindeki o fazla yağ alsın. Sonra fıstık atıyoruz.
Az bir şey ver. Evet.
Sonra fıstığımız geldi. Toz fıstık geldi üzerine.
Evet. Şimdi bu ürünü dileyen müşterimize peynirli yapıyoruz, dileyene kaymaklı yapıyoruz ama tabii ya şöyle her ikisi de hafif.
Hangisi daha hafif oluyor abi?
İkisinin hani ağırlığında bir şey değişmiyor ama künefe dediğiniz mi peynirli olur.
Evet.
Ben
Tamam abi. Sendeyiz abi. Peynir kullandın abi.
kesinlikle. Yani artık kaymak bu tür şeyler ürünün bu tatlı sektörün.
Evet. Kimisi hafif, kimisi ağır oluyor diyor ya, o yüzden sordum.
Yo yo yo, peynir kaymakta yani pek fazla o şey yok. Ha tabii biraz kaymaklı biraz daha fazla şeker çeker ama lakin pek damak şey.
Evet. Peynir döktün. Ondan sonra kapanışı yapıyorsun abi.
Aynen öyle.
Tamamdır. Kapanış da geldi. Ateşe attık abi.
Aynen öyle. Şimdi bizde künefe pişimi bir basımıyla beraber 20 dakika sürüyor. Tabii bazen müşterilerimiz bundan şikayetçi oluyor ama dedik ya az önce püf noktaları var bu iş. Şimdi künefeyi kısık ateşte pişirmek lazım.
Evet.
Bunu kesinlikle kesinlikle.
Acele etmemek lazım.
Yani beklediğinize de değer, pişkin çıkar, içi ham olmaz, çiğ kalmaz ve lezzetli, kaliteli bir ürün yemiş olursunuz. O yüzden yani beklediğinize değiyor. Bundan şüpheniz olmaz.
Eline koluna sağlık abi. O zaman şerbette buluşuyoruz abi seninle.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Tamamdır. Ustam eline koluna sağlık öncelikle.
Afiyet olsun şimdiden. Teşekkür ediyorum.
Bugün itibariyle böyle bir künefenin fiyatı ne kadar?
270 TL ama tabii yanında da 4 çeşit meyvemiz mevcut gördüğünüz gibi.
Evet.
Çerez tabağımız var, sütümüz var, sınırsız çay ve su ikramımız da var.
Evet. Peki bu künefe her zaman var mı? Her gün var mı yani abi?
Her gün var.
Biliyorsun Mardin'de pazar günü kapalıyor bazı mekanlar.
Yok maalesef biz bayram demeden, seyran demeden kesinlikle işimizin başındayız ve hizmetimizi vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Haftanın 7 günü sabah 9, gece 1'e kadar hizmet vermekteyiz.
Künefenin dışında katmer ve diğer kadayıf çeşitleri mevcuttur abi.
Kesinlikle.
Evet.
Bu, biz dediğimiz gibi burada bizim bir sloganımız var. Biz bu işin ehliyiz diye.
Bu arada iki kişilikti bu. Bilginiz olsun. Son mekanımız tatlıyla günü kapatıyoruz efendim. Ama usta dedi ki çok şey kaybetmez. Biz kendimize güveniyoruz dedi. Bismillah diyoruz, başlıyoruz efendim. Güzelmiş ha. Orada bir şey söyledi bana. Dedi ki basit görünebilir ama çok lezzetli. Şaşırmıştım. Gerçekten baktığın zaman basit görünüyor ama lezzetli. Yani boğmuyor sizi. Ve çok ağır da değil, hafif bir tatlı. Tatlının sonunda kalması iyi oldu. Değerli dostlar, tatlımızı bitirdikten sonra kapanışta buluşuyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın efendim. Şunu samimiyetimle söyleyeyim. Tüm mekanlarımız gerçekten başarılı. Fiyatına göre de iyi. Sadece Kafro Pizza'da birazcık beklediğimin altında çıktı. Haberiniz olsun efendim. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Rastgele seçmedik. Mardinli bir arkadaşımız bize yol gösterdi. Onun rehberinde, onun daha önce belirlemiş olduğu, abi bu mekanlar güzel, bu konuda sıkıntı yaşamazsın dediği mekanlara gitmeye çalıştık efendim. Bizlere afiyet olsun.
Evet değerli dostlar, sabahtan beri video çekmeye başladık ve şu an saatimiz tam 10. Kapanışımızı yapacağız. Ama yanımda Mahmut abi var. Mahmut abi teşekkür ettim.
Abi ne demek, baş tacısın abi.
Eline koluna sağlık.
Hürmetler diyorum abi size.
Mekanlar konusunda bize nokta atışı yapan Mahmut abiydi. Ona en sona teşekkür etmek istiyorum efendim.
Allah razı olsun abi.
Mahmut abi kaburgacıdayım. Eğer yolunuz düşerse yemek bizden deyin, gerisine karışmayın.
Her zaman bekleriz.
Doğru mudur abi?
Sıkıntı yok abi.
Evet. Abi katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Allah senden razı olsun.
Abi hürmetler diyorum abi. Ne demek?
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Her zaman bekleriz abi. Diyarbakır'dan gelmişsiniz. Mardin'e iyi ağırlamak isterdik ama bu kadar oldu.
Mardin'e katkı sunan herkes için değerlidir.
Baş tacısınız. Her zaman bekleriz abi.
Eyvallah, sağ olasın. Değerli dostlar, çok emek harcadık. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Mardin'e gelmeden önce bu videoyu izledikten sonra pişman olmayacaksınız. Herkese sevgiyle selamlar. Hoşça kalın.
Baş tacısınız.